İslam hukukunda zekatın çok büyük önemi var. Bakınız mesela ödenmesinde bile öyle ince bir nokta mütalaa edilmiş. Zekatı öderken bile hususi şartları var. Hanefi mezhebine göre zekatı fakire verirken usul başka, Şafii mezhebine göre usul başka. Bakın Hanefi mezhebini biliyorsunuz diye söylemiyorum. Şafii mezhebinin fakire zekat verme şeklini söyleyeyim. İmam-ı Şafii diyor ki, bir Müslüman zekatını çıkaracak. Diyelim ki 1 milyon lira paran var senin, zekat düşüyor 1 milyon liraya. 1 milyon liraya ne kadar zekat düşer? Ne kadar zekat düşmektedir? 25 bin lira. 1 milyon liranın zekatı %2,5'tan 25 bin liradır. İmam Şafii diyor, Şafii mezhebinin büyük müçtehidi. Müthiş alim İmam Şafii. Bu 25 bin lirayı kağıt para olarak, banknot, kağıt para olarak götürüp fakire veremezsin diyor. Kağıt para fakire veremezsin. Ya ne yapacaksın? Gideceksin bir kuyumcuya diyor. Bir kuyumcuya gideceksin, 25 bin lirayı kuyumcuya vereceksin. Kuyumcu da 25 bin liraya kaç gram altın geliyorsa sana altın verecek, getirip fakirin avucuna altın vereceksin diyor. Niye? Derdi ne? Davası ne? Efendim kağıt parayı akşam fakirin avucuna koyarsın, sabahleyin para değerini kaybeder, fakir zarara uğrar diyor. Ya İslam inceler incesi düşünmüş her şeyi. Bugün Türkiye